Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Başakşehir ve Trabzonspor'umuzun maçı var. Video arkadaşlar çok beğeni gelirse böyle arkadaşlar maç tepki videolar gelecek. Sizleri çok seviyoruz. Bizlere destek olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz. Şimdi arkadaşlar video çok beğeni geldiği zaman maç tepki videoları gelecek. Bir de arkadaşlar oyun videoları da gelir arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bizlere destek olmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi başarılar Trabzonspor. Hadi geçelim. Maç tepki videomuzu komple izlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Başarılar Trabzonspor. Başarılar Trabzonspor. Hadi kazanan bizim için kazanan bu maçı.
Tugay Kaan Numanoğlu ilk düdüğü çaldı ve mücadeleye Rams Başakşehirli oyuncular başladı. Batista Mendy, Berkay geldi ona doğru. Top kaybı Mendy'den. Şimdi Berkay'a doğru. Berkay karşı karşıya aşırttı. Son anda Denswil.
Ay atamadı. İyi ki atamadılar.
Kaleye doğru giden topa son anda müdahaleyi yaptı Stefano Denswil.
Aferin Desmel, aferin Desmel. Öyle kurtardı.
Eren indirdi. Fontas yükseltiyor şimdi Ömer Ali. Iska geçti Ömer. Hemen Visca geldi o noktaya. Visca kaptı topu. Visca ceza sahası şut dışarıya. Edin Visca ile gole yaklaştı Trabzonspor. Az farkla dışarı gitti. Edin Visca'nın şutu sonrasında top. Uzun topu Uğurcan'dan yine Duarte. Fontas geldi hemen. Fontas kaptı topu Duarte'den. Edin Visca'ya. Edin Visca, Onuachu. Şut pozisyonu Onuachu vurdu. Muhammed'de kaldı top. Enis Bardi. Bardi'nin ortası. Muhammed tek yumruk. Şimdi Fontas. Şut dışarıya gitti. Bulamadı kaleyi Fontas. Fırsat ayağına geldi Fontas'ın. Fontas. Thomas Meunier. Berat.
Visca.
Hadi gol be.
Edin Visca nefis bir pas verdi Thomas Meunier'e. Onun ortası, Onuachu, kafa ve gol!
Gol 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 Onuachu.
Paul Onuachu!
Karaboğa. Karaboğa benim.
İlk yarının son anlarında çıktı sahneye.
Aferin Onuachu.
Öne geçirdi Trabzonspor'u.
Aferin Onuachu.
Nefis bir paslaşma, nefis bir organizasyon.
Çok güzel gol attı valla. Kafa vuruş çok güzel.
Edin Visca, Thomas Meunier ikilisi.
Çok güzel gol attı valla Onuachu. Çok güzel gol attı.
Paul Onuachu on beşinci golünü attı bu sezon ligde.
Aferin Trabzon. Aferin Trabzon.
Davidson.
bir sıfır kazanıyoruz Başakşehir maçını.
Berkay. Onur. Onur'un şutu üstten dışarı gitti top az farkla. Son bir müdahale var diyor Tugay Kaan Numanoğlu, korner. Meunier'den Visca'ya. Visca kontrol etti Ömer Ali karşısında. Visca aradan bıraktı Bardi'ye. Enis Bardi bekletmeden kesti içeriye doğru. Savunmadan dönen top. Eren ortayı yaptı. Onuachu. Yine kafa, yine gol. Bayrak havada ama. Bayrak havada, offside. Eren'in ortasında Onuachu kafayı vurdu, ağlara yolladı. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı. Offside kararı var. İşte pozisyon. Tekrar Kemen. Kemen'in ortası, ceza sahası, tehlikeli bir şut Uğurcan. Piontek vurdu, Uğurcan'dan döndü top.
Aferin Uğurcan.
Başakşehir yaklaştı beraberliğe. Visca ıska geçti. Figueiredo şut savunmaya çarptı. Direkten döndü. Uğurcan'a çarptı, dışarı gitti. İnanılmaz.
Aferin Uğurcan.
Müthiş bir pozisyon Trabzon kalesinde. Başakşehir üst üste iki pozisyonda yaklaştı beraberliğe.
Aferin Uğurcan.
Fontas, Enis Bardi. Bardi vurmadı. Soluna çekti, aradan bıraktı. Fontas karşı karşıya sıyrıldı. Kale boş. Savunma uzaklaştırıyor topu. Üç oyuncu şu anda yerde. Ceza sahası içinde. Tugay Kaan Numanoğlu durdurdu oyunu. Trabzonspor bu kez yaklaştı gole, farkı ikiye çıkarmaya değerli izleyiciler. Enis Bardi Funtas işbirliği burada. Enis. Evet, Tugay Kaan Numanoğlu maçı bitirdi değerli izleyiciler. Maç sona erdi. Trabzonspor bir sıfır mağlup ediyor Rams Başakşehir'i.
Tebrikler Trabzonspor. Çok güzel oldu valla. bir sıfır kazandık Başakşehir maçını da. Çok güzel oldu. Onuachu çok güzel kafa golü attı. Böyle arkadaşlar maç tepki videolar gelecek. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bildiğimizin açarsanız seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Böyle maç tepki videolar gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Oyun videoları gelecek arkadaşlar. Sizi sevdik.
Bay bay. Böyle arkadaşlar yorumları yazalım. Oyun videoları da gelecek. Maç tepki videoları da gelecek arkadaşlar. Sizlerle görüşmek üzere. Öteki maç videosuna bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Bize destek olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri, sizleri çok sevdik. Bize destek olmayı unutmayın. Bay bay.